Merhaba, ben 9 Eylül Üniversitesi Hemşirelik Fakültesinden araştırma görevlisi Doktor Cahide Ayık. Stoma, kolorektal kanserler, inflamatuar bağırsak hastalıkları gibi hastalıklar nedeniyle bağırsakların karın duvarına cerrahi işlemle ağızlaştırılması işlemidir. Stoma açılmasıyla dışkı bir torba yardımıyla dışarıya atılsa da bireyin aile yaşantısını, sosyal hayatını, seyahat, spor yaşamı gibi birçok günlük yaşam aktivitesini etkilemeyen bir süreçtir. Stoma ile yaşamak büyük bir değişim gibi görünebilir ancak zaman içerisinde bireyler bu duruma uyum sağlamaktadırlar. Bunu yeni bir işe başlamak, evlenmek, çocuk sahibi olmak gibi hayatımızda büyük değişim gerektiren süreçlere benzetebiliriz.
11 yıldır son 5 yılını çok keyifle geçiriyorum. O benim arkadaşım oldu, kızım oldu. Evde iki kişilik yaşamaya başladık.
Daha rahat etmeye başladım. Kendimi daha sosyal hissetmeye başladım. Şimdi de irigasyonla hayatımı devam ettirmekteyim.
Dünyada Ekim ayında herhangi bir gün ostomi farkındalık günü olarak kutlanmaktadır. Bu etkinliğimizdeki amacımız da stomalı bireyleri etrafındaki diğer kişilerin kabul etmesini sağlamak amacıyla gerçekleştirilmiştir. Stomalı bireylerin yaşamlarını kolaylaştıran en önemli etkenlerden bir tanesi etrafında yaşayan bireylerin onları olduğu gibi kabul etmesi ve desteklemesidir.
Çevrenizdeki herkesi, her bireyi kabul ediyorum. Eşiniz, çocuğunuz, aileniz, herkes dahil buna. Eğer onlara da kabul ettirirseniz, bunun ne olduğunu anlatırsanız, inanın ki torbayla yaşamak çok daha kolay ve çok daha keyifli.
Bu nedenle bu farkındalık günü büyük bir önem taşımaktadır.
Stoma bakımını öğren, hayatını kolaylaştır.